Merhaba arkadaşlar. Adjustment bölümü içerisinde yer alan ışık grup ayarlarını anlatmıştım. Renk grubunu anlatmaya devam ediyoruz şimdi. Vibrance'la başlayalım. Önce vibrance ne demektir? Canlılık anlamına geliyor. Az ışık aldığı için doymamış olan renklerin doygunluğunu diğer doygun renkleri fazla bozmadan artıran aracımız bu. Şöyle gösterelim. Bir bakın. Sıfırladığınızda tüm renkler gitmiyor. Artırdığınızda da aşırı bir doygunluk oluşmuyor. Belli miktarda özellikle doymamış renkleri doyurmak için kullanılan araç. Satürasyon ise tüm renkleri doyuran bir araç. Bunu abartılı olmadan çalışmanız gerekiyor. Bundan sonraki aracımız olan Hue Saturation aracını açıp bu araçta özellikle buradaki satürasyonu artırırsak öbüründen farklı olduğunu, sıfırladığınızda tamamen renkten arındırdığını, artırdığınızda ise çok yüksek bir doygunluk eklediğini görüyorsunuz. Gelelim burada yer alan diğer aracımıza, Hue bandı. Bu çok önemli. Hue Saturation aracı aslında fotoğrafta genel renk değiştirmek amaçlı kullanılan bir araç değil. Yani şöyle kullanmıyoruz bunu. Tutup bunu sağa sola sürüklediğimizde böyle bir renk değişimi oluyor. İşte şöyle bir renkle tercih etmek için kullanmıyorsunuz. O yüzden neden, nasıl kullandığımızı anlamak için Hue'nun ne olduğunu bir öğrenmemiz gerekiyor. Bunu anlatmak için Color Picker aracını açacağım. En sağda yer alan Color panelimiz var. Bu panelin en önde görünen rengi ön renk, arkadaki beyaz olan arka renktir. Yani foreground color ve background color. Üstünde de yazıyor zaten set background color. Bu aşamada tıklarsanız siyah rengi değiştirirsiniz. Onu da göstereyim. Mesela mavi yapmak istiyorum. Bu şekilde. Ön rengi ne bileyim yeşil yapmak istiyorum. Bu şekilde değiştirirsiniz. Şimdi buraya tıklamakla açılan aracımızın adı Color Picker. Nereden geldiğimi söyleyeyim. Buraya tıklayarak değil. Şuradaki ön ve arka renklerden birine tıkladığınızda Color Picker aracı açılıyor. Solda yer alan kare biçimli yapı seçili olan, Hue bandında seçili olan ana rengi doygunluk ve parlaklık itibariyle yönettiğimiz kısım. Bunun dışında, bunun yanında sağda Hue alanı var. Onun sağında da dijital kodlar ve ayar araçlarımızın bulunduğu bölüm yer alıyor. Şimdi Önce Hue'la başlamak istiyorum konuya. Hue normalde sizde 0 olarak gelir. Sıfırladığımızda şunu da sıfıra almamız gerekiyor şuraya. Evet. Tüm değerlerimiz sıfırlandı. 0 ile 360 arasında, daha doğrusu 359 arasında sıfırda dahil olduğu için toplamda 360 tane renkten oluşur hue. Bunu HSB bölümünden takip ediyoruz. HSB, H hue'yu, S saturation'ı, B brightness'ı. Yani hue ana renk kanalı, satürasyon, doygunluk ve parlaklığı ifade eden 3 ana bölümde takip ediyoruz bunu. Şu şekilde hue'yu biz değiştirdikçe buradaki sayının değiştiğini görüyorsunuz. 359'dan sonra 360'a geçmiyor, 0 oluyor. Ona dikkat edin. Bu değeri 360 yapabilirsiniz ama 361 yapamazsınız. Değerin 0 ile 360 arasında olması gerektiğini belirtiyor. Peki biz şimdi buraya 100 değerini girelim. Diğer detayları anlayalım. Şu an diğer iki değerimiz sıfırda. Şimdi neden sıfır? Burası en karanlık bölüm. Yukarı doğru aydınlanıyor. Burada şu istikamette satürasyonu temsil ediyor. En sağ taraf en doygun aşamayı, sol taraf en solgun aşamayı temsil ediyor. Ben bunu siyah alanda, yani en karanlık yerde sağa çekersem satürasyonum 100 oldu. Ama en koyu yerde olduğum için brightness'ım değişmedi. Parlaklığı da değiştirmek istersem bakın yukarıya doğru çıktıkça şu şekilde brightness'ım 100'e kadar geliyor. Ve işte hue değerim 100, satürasyonum 100, bu renkmiş. Ne bileyim ben hue değerini 100 değil de 50 yaparsam bu renge gelir. İşte satürasyon değerini 75 yaparsam sağdan sola doğru kaydığını, biraz da bunu koyultmak, rengini düzeltiyorum, ışığını kısmak istersem onu da 50 yapalım, yarı yarıya karanlık olsun. Aynı istikamette koordinatlarda hareket ettiğini görüyorsunuz. Renk bu şekilde yönetiliyor Photoshop'ta. Sadece Photoshop'ta değil, bu evrensel bir renk yönetimidir. Aslında renkleri oluşturan ana unsur bu HSB'dir. RGB'de bunun ekrana yansıtılan karşılıklardır. Hangi renk hangi değerle ışık alacak bunu temsil eder. Şimdi gelelim bunun, yani Hue Saturation aracının Photoshop'ta kullanım yerine. Şu şekilde kullanmadığımızı ifade etmiştim. Belki 1-2 oynatabilirsiniz ama yani 2 geçtikten sonra renginizin saptığını görüyorsunuz. Peki ne için kullanıyoruz?
Şimdi dikkat edin, şurada Master Channel seçili. Ana kanal seçili. Burada renk kanalları var. Red'i seçerseniz değişimi sadece red olan renklerde sağlarsınız. Sadece kırmızılar değiştirir. Mesela blue'yu seçerseniz sadece blue renge sahip olanlar değişir. İçinde blue ihtiva eden her şey değişir. Bu birinci kullanım şekli. Bir de dikkat edin, bir el aracı var şurada. Bu önemli bir el aracı. Bunu tıklayıp bir rengin üzerine geldiğinizde damlalık geliyor. Bu damlalık şuradaki damlalık. Evet, damlalıkla bir alanı rengi gösterdiniz. Dikkat edin, bunu sağa sola eli kaydırabiliyorsunuz ve doygunluğunu yönetebildiğinizi görüyorsunuz. Sağa sola hareketli, aşağı yukarı değil de yönetebilirsiniz. Aynı artık bu alan seçili durumdadır. Şu damlalıkla seçiminizi daha hassas hale getirebilirsiniz. Seçim alanınızın yerini nerede olduğunuzu şurası gösteriyor. Bunu limitlendirebilirsiniz de. Kırmızılara hiç dahil olma, yeşillere hiç dahil olma. Sadece o sarıda çalış dediğinizde bakın çok daraltmışız alanı. Yeterince işlem yapamadı. Artıya tıklayarak şu alanları da seçime eklemek suretiyle fotoğrafın o sarının olduğu bölümlerini yönetebilirim. Ama gördüğünüz üzere sadece bu sarıda kalmıyor. Dışarıda da sarılar var. Onları da etki ediyor. Yani sarı rengi neredeyse şu renk skalasında olan tüm renkleri yönetiyor. Bu şekilde kullanılır Hue Saturation aracı. Bunun haricinde bir nesnenin spesifik olarak bir nesnenin rengini değiştirmek isterseniz, mesela şu çocuğun üzerinde bulunan kazağın rengini değiştirmek isterseniz onu seçmeniz gerekir. Bunu Lasso Tool'la seçebilirsiniz. En ideal seçim, güzel seçim aracı Pen Tool'dur. Bununla tek tek nokta nokta seçebilirsiniz. Böyle bir şey şimdi yapmayacağım. Zaten Pen Tool'u ders olarak işlemedik. Ben kabaca hızlı bir seçim gerçekleştireyim. Ve bu seçime göre şöyle biraz büyütelim. Seçimimiz kolaylaşsın. Evet, lacivert kısmını zaten işim yok, dokunmuyorum. Şu eksik kalan yerlere bir dokunayım.
Evet. Kaba bir seçim oluştu. Çok iyi olmasa da bir seçimimiz gerçekleşti. Şimdi burada bunun rengini şuradan Hue Saturation'da değiştirebilirim. Ama sınırlarını yönetmekte zorlanırım. O yüzden henüz anlatmadık katman alanını. Buradaki Hue Saturation ekleyeceğim. Bakın yanına bir katman maskesi eklendi. Bunun ne olduğunu ben size daha sonra detaylarıyla anlatacağım zaten. Şöyle şu alanı seçtiriyorum. Bakın genişçe bir alanda bu renge ve ona yakın olanların seçimini sağladı. Ben burada bir değişim yaparsam gördüğünüz gibi kazağın rengi komple değişiyor. Bambaşka bir renge dönüştürebilirsiniz. Kırmızı kazağı pembeye, ne bileyim maviye, hiç alakası olmayan bir renge dönüştürebilirsiniz. Arada etkilenmeyen bölümler var. Tabii kusursuz çalışabilmek için katman maskesinde daha hassas çalışmanız gerekiyor. Belli yerlere alt ikincil renk değiştirmeleri ikinci bir katman maskesi, katman açarak, yeni bir hue saturation açıp oraları tanıtarak çalışmanız gerekebilir. Ama standart bir yönetimin böyle olduğunu bilin. Tabii bizim fotoğrafçılığımızda da çok tercih edilen bir prosedür değil. Diğer araçlara devam edeyim. Siyah beyaz aracı renk tabanlı olarak rengin ışığını yöneten siyah beyaz aracı. Burada renk üzerinden ışık yönetimi sağlandığını bir kere daha hatırlatayım. Hangi renkte işlem yapıyorsanız o rengin aydınlığını değiştiriyorsunuz. Şöyle ideal bir siyah beyaza ulaşmak için sadece renk tabanlı ışık yönetimi ile ideal siyah beyaza ulaşamazsınız. Renkten bağımsız olarak siyahlar, beyazlar, orta tonlar, arada kalan griler tümünü ayrı ayrı yönetebildiğiniz ilave araçlara da ihtiyacınız olduğunu belirtmem gerekiyor. Bunun dışında kalan 3 aracımız rutinde kullandığımız araçlar değil. Bir warming filter aracı var. Yani burada filtreler var. Fotoğrafınıza ısıtma, soğutma gibi çeşitli filtreler ekliyor. Ben hiç kullanmıyorum. Merak eden bakıp araştırabilir. Channel Mixer yine nadir kullandığımız araçlardan. 3 ana kanalda Red, Green, Blue alanında Master Channel seçiyor bunlardan birini. Bunun üstüne işte maviden işte ne yapıyorsunuz? Kırmızıyı siliyorsunuz. Bakın mavi açığa çıkıyor.
Yani mavide kırmızıyı silmekle mavi baskınlaşıyor. Mavide yeşili silerseniz yine mavinin miktarını çoğaltmış oluyorsunuz. Başka bir kanal seçelim. Mesela green kanalını seçelim. Green'de kırmızı silerseniz yeşiliniz çıkıyor. Blue'yu da silerseniz daha çok çıkıyor. Yani bu şekilde birbirini nötralize eden, dengeleyen renklerin miktarlarını yönetmiş oluyorsunuz. Nadir kullanılan araçlardan, en azından fotoğrafçılıkta daha farklı grafik vesaire uygulamalarında kullanılabilir. Color Lookup ise hazır LUT'lardan oluşuyor. Bir takım LUT'larla geliyor. Photoshop'un içinde yüklü bunlar. Siz de LUT yükleyebiliyorsunuz buraya. Ben hiç kullanmıyorum. Çok detaylarına da vakıf değilim. Merak edip bunları beğenen arkadaşımız kullanabilir. Ama benim görüşüm, bir fotoğrafçının kendi özgün tarzı olmalıdır. O tarzda bir fotoğrafta hissettiği duygu, düşünceyi, anlatmak istediği mesajı kendi tercihleri doğrultusunda dile getirmeli, yönetimini, renk yönetimini, ışık yönetimini buna göre yapmalıdır. Onun için hazır LUT'lara çok fazla girmenizi standart olarak önermiyorum. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Bunun dışında diğer renk ve başta renk olmak üzere değiştirme, dönüştürme araçlarını anlatmaya devam edeceğim.